Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi belirtme hali eki almamıştır? Şimdi I, I, U veya Ü eki belirtme hali eki de olabilir, iyelik eki de olabilir ve bunlar birbiriyle sıklıkla karıştırılır. Şimdi bunları karıştırmamak için burada bir yöntemimiz var. Ona bakalım. Şimdi cümlede geçen fiillere ya da fiilimsilere sorulacak neyi, kimin, nereyi sorularından birinin yanıtı olan, yani bu sorulara cevap veren sözcüklerin sonunda bir tane I, I, U, Ü eki olur. Bu eke de belirtme hali eki denir arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak neyi, kimin, nereyi sorularının yanıtı olan sözcüklerin sonundaki I, I, U, Ü ekine belirtme hali eki denir. Bir de şöyle bir durum var. I, I, U, Ü eki almış sözcüklerin kendilerine neyin, kimin ya da ne soruları yöneltildiğinde yanıt alınabiliyor ise bu sözcüklerin kendilerindeki bu I, I, U, Ü eklerine iyelik eki denir arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. İnsanların çoğu şiiri hoşça vakit geçirmek için başvurulan bir araç olarak görüyor. Şimdi görüyor sözcüğü burada bir fiil. Hemen buna bir soru soruyorum. Neyi görüyor? Yani neyi hoşça vakit geçirmek için başvurulan bir araç olarak görüyor? Şiiri cevabını alıyorum. Dolayısıyla buradaki i eki ismin belirtme hali eki oldu. B seçeneğine geçelim. Popüler kültürle beslenen yazarların çoğu. Şimdi buna da farklı bir soru soruyorum. Yani I ekini almış sözcüğün kendisine bir soru soruyorum. Kimin çoğu, yani kimin sorusunu soruyorum ve cevap alabiliyorum yazarların çoğu. Dolayısıyla buradaki U eki iyelik eki oldu. Yani burada belirtme hali yok. Cevap B seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize bakalım. Yeteneklerinin farkında olan insan toplumu değiştirmeyi. Şimdi dikkat ederseniz burada bir fiilimsi var, bir isim fiil. Değiştirmeyi ifadesi bir fiilimsi. Hemen buna bir soru soruyorum. Neyi değiştirmeyi? Toplumu cevabını alıyorum. Dolayısıyla neyi sorusuna yanıt verdiği için, yani neyi sorusunun yanıtı olan toplum sözcüğünün sonunda I, I, U, Ü eki olduğu için bu eke belirtme hali diyoruz arkadaşlar. Bireyi toplum içinde değerli kılan. Şimdi değerli kılan bir fiilimsi öbeği. Yine bu bir fiilimsi. Yine buna bir soru soruyorum. Kimi değerli kılan? Bireyi cevabını alıyorum. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak neyi, kimin, nereyi sorularının yanıtı olan ifadelerin sonundaki i ekine arkadaşlar belirtme hali eki demiştik. Dolayısıyla bu da belirtme hali eki oldu. Hayata değer katmayı başaran insanlar hayatı farklı pencerelerden görebilme. Şimdi görebilme, dikkat ederseniz bir fiilimsi. Yine buna bir soru soruyorum. Neyi görebilme? Hayatı cevabını alıyorum. Dolayısıyla buradaki ı ne oldu? Belirtme hali eki oldu. Bizim seçeneğimiz B seçeneği. Çünkü buradaki U eki iyelik eki oldu arkadaşlar.